Herkese merhabalar. 29 Mayıs 22 Haziran 2021 tarihleri arasında Merkür yönettiği İkizler Burcu'nda Retro'da olacak. Merkür gerilemesinin bireysel, genel etkilerini ve 12 burcu etkilerini bu video içerisinde sizlerle paylaşıyor olacağım. Teknik detaylarını her zaman olduğu gibi video açıklamalarında belirtiyor olacağım. Dileyenler daha sonra buradan bilgileri de kontrol edebilirler. Videodaki bilgilerin tamamını dinlemenize fayda olabilir. Retro enerjileri sizi dolaylı ya da dolaysız yoldan etkileyebilirler. Merkür yönettiği İkizler Burcu'nda gerileme hareketinde olacak. Peki Merkür Retrosu'nun etkileri neler olacak? Bundan öncelikle bahsetmek istiyorum. Astrolojide Merkür gezegeni aklı, iletişimi, konuşmayı, yazmayı, algılamayı, öğrenmeyi, zekayı, analitik düşünmeyi, mantıklı düşünmeyi bu gibi konuları kapsamaktadır. Haritalarında fikirlerin benizden ne kadar hızlı ya da yavaş geçtiğini, nasıl olduğunu Merkür sizlere gösterebilmektedir. Örneğin Terazi burcundaki Merkür en iyi, en dengeli olanı buluncaya kadar düşünmeyi gerektiren durumları gösterir ve kişi kararsız kalarak çok fazla zaman harcayarak düşünebilir, bunu anlatabilir. Haritalarında Merkür sizin nasıl düşündüğünüzü, nasıl konuştuğunuzu, problemlerinizi nasıl analiz ettiğinizi, nasıl çözümler arayıp bulduğunuzu gösteren noktalardan biridir. Haritalarda Merkür'ün olumsuz bir konumda olması iletişim anlamında problemler yaşatabilir. Merkür denince akla ulaşım, ulaştırma, trafik konuları gelmektedir. Teknoloji, elektronik, iletişim, haberleşme, eğitim, temel eğitim konuları da gelmektedir. Bu konularla ilgili olarak retro esnasında bir takım yavaşlıklar, gecikmeler, engeller, sorunlar, sıkıntılar, problemler, zorluklar söz konusu olabilirler. Bunlarla ilgili haberler gelebilirler, gündemler söz konusu olabilirler. Merkür bilgi ve haberleşmeyi de temsil etmektedir. Retrosu esnasında da bilgi akışlarına karşı dikkat etmek gerekebilir. Çünkü bu süreçte özellikle yanıltıcı bilgiler söz konusu olabilirler. Merkür retrosu esnasında özellikle hata yapma, yanılma, kandırılma, aldatma, aldatılma ve gündemlerin gelmesi de söz konusu olabilir. Bu süreçte can sıkıcı dedikodular duyabilirsiniz. Merkür İkizler Burcu'nda geri hareketteyken gelen bilgilerin araştırılması, dikkatlice düşünülerek değerlendirilmesi gerekebilir.
Merkür'ün yönettiği İkizler Burcu'nda gerileme hareketinde olması enerjini daha güçlü hissettirmesine neden olabilir. Aynı zamanda daha önce başlamış devam eden gezegen retrolarının enerjileri de bu retro sürecine eşlik ediyor olacaklar. Bunları da değerlendirmek gerekebilir. Merkür retro durumuna girdiğinde iletişimi temsil ettiği için kendinizi eksik ifade edebilir, anlatmak istediklerinizi tam ifade etmekte zorlanabilirsiniz. Bu süreçte yanlış anlaşılmalar, yanıltıcı bilgiler, bilgi kirlilikleri, dedikodular söz konusu olabilirler. Bu süreçte yazılı veya sözlü iletişimlerinizde dikkatli ve temkinli olmanız gerekebilir. Bu süreçte özellikle e-postanızı yazarken ya da yazılı bir sözleşme, belge hazırlarken ekstra tedbirli olmanız gerekebilir. Örnek veriyorum, e-postalarınızı farklı yanlış kişiye gönderme olasılığınız da olabilir. O yüzden gönderimizi yaparken dikkatli olmanıza fayda bulunmakta. Retro esnasında teknoloji, internet, internet alışverişi, internet bankacılığı yani dijital bankacılık gibi konularda bir takım gecikmeler, aksaklıklar, problemler, yavaşlıklar, sıkıntılar, zorluklar ve benzerleri söz konusu olabilirler. Bu süreçte örnek veriyorum, ATM'de işlem yaparken belki ATM kartınızı yutabilir. O esnasında siber saldırı gündemde de söz konusu olabilirler. Bu süreçte özellikle bilgi güvenliğiniz, bilgilerin korunması, bilgi hırsızlıkları ile ilgili gündemler söz konusu olabilirler. Bu süreçte bilgi güvenliğinizi sağlamak için bir takım önlemler almanız gerekebilir. Belki internet kullanımınızı güvenli şekilde yapabilmek adına önleyici tedbirleri öğrenip, örnek veriyorum, şifre güvenlik tedbirlerini alabilirsiniz. Da farklı diğer önleyici tedbirleri öğrenerek bu süreci geçirebilirsiniz. Bu süreçte özellikle banka, EFT, havale işlemlerinizde yanlış hesaba para göndermemek için ekstra tedbirli olmanız gerekebilir. Yine banka ATM'lerinde işlem yaparken sorunlar yaşama olasılığınız olabilir. Temkinli olmak gerekebilir. Yine bu süreçte teknolojik, elektronik aletleriniz, araçlarınız varsa bunlar bozulabilir. Kullanımda sorunlar yaşayabilirsiniz. Vesaire birçok örnek, çeşitli örnek verilebilir. Süreçte örnek verecek olursak cep telefonunuz kırılabilir ya da cep telefonunuzu kullanırken bir takım zorluklar yaşayabilirsiniz. Bir takım interneti kullanırken yavaşlıklar söz konusu olabilir. Bu süreçte yine bilgisayarınız, televizyonunuz, çamaşır makineniz, bulaşık makineniz, küçük ev aletlerinizde bozulmalar, problemler söz konusu olabilirler. Yine bu süreçte evinizde su tesisatı ile ilgili sorunlar söz konusu olabilirler. Temkinli olmak gerekebilir.
Retro esnasında hukuki konular, mahkeme, dava konularında bir takım gecikmeler, yavaşlıklar, sorunlar, problemler, zorluklar, ertelenmeler söz konusu olabilirler. Retro süreçlerinde dava süreciniz söz konusuysa bu süreçte evraklarınızın, belgelerinizin eksiksiz bir şekilde teslim ettiğinize emin olmanız gerekebilir. Süreçte alanında uzman bir avukatla çalışmanız gerekebilir. Dava sürecinizin uzaması, ertelenmesi de söz konusu olabilir. Retro esnasında dünya genelinde hak, hukuk, özgürlük ve bireysellik konuları ön plana çıkabilirler. Bu konuların daha çok sorgulanmaya başlanması, özgürlük ve hak arayışlarının fazlalaşması görülebilir. Retro esnasında kişisel çabalarınızdan sonuç almak zaman alabilir. Kısıtlanmış, engellenmiş hissedenleriniz olabilir. Aklınızı, kafanızı kullanma konularında odaklanma güçlükleri söz konusu olabilirler. Bu süreçte unutkanlık, dalgınlık yaşayanlarınız olabilir. Retro esnasında kuryeler, her türlü gönderiler, datalar, seyahatler, biletler, eğitim ve sınavlarla ilgili konularda da haberler, yavaşlıklar, gecikmeler, programlar, engeller, ertelenmeler, zorluklar söz konusu olabilirler. Bu süreçte temkinli ve dikkatli olmak gerekebilir. Bu arada bu süreçte eğer bir seyahat planınız ya da bir tatil planınız ya da bir toplantı gibi bir planınız varsa bunları yaparken dikkatli olmanız gerekebilir ve süreci takip etmeniz ve kontrol etmeniz gerekebilir. Burada Merkür Retrosu esnasında eğer sınava girecek olursanız bu süreçte sınavlarınız eğer ulaşımla gidecek bir noktada olacaksa bu süreçte sınav yerinizi daha önceden öğrenmeniz ve planlı programlı bir şekilde ulaşımınızı sağlamanız gerekebilir. Çünkü yolda herhangi bir sıkıntı yaşama olasılığınız olabilir. Bu da stresinizi arttırabilir. O yüzden zamanından önce sınava gitmek ve planlı programlı bir şekilde sınav yerinize ulaşmayı bu şekilde sağlamak önemli diyebiliriz. Yine bu süreçte konsantrasyon sorunları olabileceği için özellikle sınava girecek olanlar sınava sadece odaklanmayı çalışmalıdırlar. Dış etkenlerden kendini izole etmeleri gerekiyor sınav sürecinde. Eğer test usulü bir sınava girecek olursanız da cevaplarınızı cevap kağıdına işaretlerken dikkatli olmanız ve doğru işaretlediğinizden emin olmanızla kontrol etmeniz de gerekebilir. Sınav döneminde odaklanma güçlüklerine karşı da odaklanma problemlerine karşı da neler yapabilirsiniz? Bunları araştırıp öğrenebilirsiniz. Kiminiz belki bu dönemde uyku düzenine ya da yeme içme düzenine dikkat ederek ya da bu süreçte odaklanmayla ilgili olarak kendini geliştirerek, bilgiler edinerek bu süreci verimli bir şekilde geçirmeye çalışabilirler.
Burada hazırlamak durumunda olduğunuz ödevleriniz, projeleriniz, tezleriniz varsa bunları öncelikle retro sürecinde hazırlarken intihal konularına ekstra dikkat etmeniz gerekebilir. Bu süreçte özellikle doğru bilgiye ulaşmak zor olabilir. Çünkü bilgi kirlilikleri söz konusu olabilir. Özellikle bu süreçte araştırmaya dayalı bir şeyler ortaya koymaya çalışıyorsanız zorlanabilirsiniz. Çünkü bilgi kirlilikleri ya da yanıltıcı hatalı bilgilerden dolayı bu süreçte bir takım zorluklar söz konusu olabilirler. Bilgilerde, olasılıklarda sapmalar olabilirler. Bu süreçte özellikle bilimsel konularda da bir takım problemler, yanlışlıklar, hatalar söz konusu olabilirler. Bilim insanlarının da bu süreçte yapmış olduğu açıklamalar, sürekli bilgiler güncellenebilirler, değişebilirler. Bu süreçte özellikle bilgileri kabul etmeden, onaylamadan önce teyit etmek, bilgiden şüphe etmek gerekebilir. Bilgileri araştırıp bu şekilde bilgilerin doğruluğundan emin olmaya çalışmak da gerekebilir. Burada ödev, proje ya da tezlerinizin teslim süreçleriyle ilgili olarak da son zamanlara bırakmamanıza fayda bulunmakta. Bu süreçte planlı programlı ilerleyerek bu süreci yönetebilirsiniz. Retro esnasında özellikle iletişimle alakalı konulara ekstra dikkat etmeniz gerekmekte. Bu süreçte düşünmeden, araştırmadan konuşmamalısınız. Her habere, bilgiye itibar etmemeniz gerekiyor. Bu süreçte belki bilgilerden şüphe etmeniz gerekebilir. Bu süreçte aynı zamanda dijital bankacılık, internet alışverişlerinizde, ATM işlemlerinizde bunları yaparken de yine ekstra dikkatli ve temkinli olmanıza fayda bulunmakta. Retro esnasında kargolarınızda gecikmeler yaşanabilir. Bu can sıkabilir. Buna hazır olmak gerekebilir. Yine elektronik eşyalarınız bozulabilir, kırılabilir, yavaşlıklar, sorunlar kullanımında bir takım problemler söz konusu olabilirler. Bunlara da hazır olmak gerekebilir. Yine bu süreçte telefon rehberinizi, fotoğraflarınızı, videolarınızı, bilgisayarınızdaki önemli bilgileri ya da telefonunuzdaki önemli bilgileri, dijital ortamdaki verilerinizi ve eğer muhasebe işiyle uğraşıyorsanız muhasebe işlemleriyle ilgili gerekli önemli bilgileri, verilerinizi yedeklemeniz gerekebilir. Retro esnasında eğer teknolojik bir aletiniz bozulursa, kırılırsa, örnek veriyorum, tekrardan almak durumunda kalırsanız işte elinizde yedeği varsa öncelikle bununla idare etmeye çalışmanıza fayda bulunmakta. Eğer aciliyeti yoksa, elinizde imkanlarınız mevcutsa, dediğim gibi yedeği varsa Retro sonrasına yenisini almayı erteleyebilirsiniz. Çünkü bu süreçte eğer yenisini alırsanız tekrardan problemler, sıkıntılar yaşama olasılığınız olabilir. Ya da bu süreçte aldığınız eşyaların normalden daha fazla pahalı olması söz konusu olabilir. Daha sonra fiyatı düştüğü zaman üzülebilirsiniz. Örnek veriyorum. Retro esnasında aldığınız eşyaların fonksiyonları ile ilgili olarak retro bitiminde belki yanıldığınızı, hata yaptığınızı düşündüren bazı durumlarda söz konusu olabilirler. Bu süreçte belki aldığınız eşyanın beklediğinizden daha farklı fonksiyonları olduğunu ya da beklediğiniz fonksiyonların olmadığını görme olasılığınız da bulunmakta. Merkür Retrosu esnasında sözleşme yenilemekten uzak durmak gerekebilir. Bir sözleşme yapmak zorundaysanız maddeyi çok dikkatli okumanız gerekebilir. Bu süreçte biraz önce söylemiştim. Hukuki konularda da özellikle dava, mahkeme gündemlerinde, dosyalarla ilgili konularda engeller, gecikmeler, yavaşlıklar, ertelemeler, sorunlar yaşayanlarınız olabilir. Retro sürecinde alım satım işlerinden uzak durmak gerekebilir. Retro esnasında tadilat işleri yaptırmamaya çalışmanız uygun olabilir. Çünkü sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Ya da bu süreçte yaptığınız tadilatları yenilemek durumunda kalabilirsiniz daha sonra. Retro esnasında eski ilişkiler, eşler, aşklar, arkadaşlar geri dönebilirler, barışmak isteyebilirler. Bu süreçte bitmiş olan ilişkileri tekrar hayatınıza almanızı astrolojik olarak tavsiye etmemekteyiz. Çünkü ilişkiler tekrardan başlasalar bile geçici süreli olabilirler ya da retro bittikten sonra bu ilişkiler tekrardan kopabilirler ya da retro esnasında daha önce yaşadığınız sorunlar tekrarlanabilirler. Merkür Retrosu'nda yeni bir ilişkiye de başlamanız da yine aynı şekilde önerilmemekte. Çünkü bu süreçte iletişimsel sorunlar söz konusu olabilirler. Yanlış anlaşılmalar söz konusu olabilirler. Beklentilerinize uygun olmayan şekilde bu süreci değerlendirdiğinizi fark edebilirsiniz. Ve hayal kırıklıkları söz konusu olabilir. İletişimsel sorunlar nedeniyle de ilişkilerinizde tartışma yaşamanız ya da bu tartışmaları yönetemeyip ayrılmanız da söz konusu olabilir. Yani retro esnasında özellikle iletişim ve ilişkiler konusunda ekstra tedbirli olmak gerekebilir. Bu süreçte ilişkilerinize uzlaşmacı olmak dengeyi kurmanıza yardımcı olabilir. Retro sürecinde özellikle söz, nişan, düğün organizasyonları söz konusuysa çiftler arasında bu süreçte iletişimlerde yanlış anlaşılmalar söz konusu olabileceği için ya da organizasyonda planlama, programlamalarla ilgili ya da hazırlıklarla ilgili yavaşlıklar, aksilikler, gecikmeler, hatta ertelemeler söz konusu olabileceği için bu süreçte her türlü zorluğa, programı hazır olmak gerekebilir. Mümkünse bu planlarınızı retro bitimine yani sonrasına da erteleyebilirsiniz.
Retro esnasında eğer iş teklifi alırsanız işiniz geçici süreli olabilir. Evrak teslimi ya da iş süreçlerinde problemler yaşama olasılığınız söz konusu olabilir. Retro esnasında eski bir iş başvurunuzdan haber alanlarınız olabilir. Eğer retro öncesi bir işe başvurduysanız ve retro esnasında iş teklifi aldıysanız sorun yaşamayabilirsiniz. Ancak daha önce başvurmadığınız ancak retro esnasında eğer bir işe başlamanız böyle bir durum söz konusu olursa da dediğim gibi sorunlar yaşama olasılığınız da söz konusu olabilir. Retro esnasında zihinsel olarak kendini yorgun hissedenleriniz olabilir. Zihinsel karışıklıklar yaşayabilirsiniz. Kararlarınızın doğruluğundan emin olmayabilirsiniz. Hatta okuduklarınızı anlamakta bile zorlanıp tekrar tekrar okumak zorunda kalanlarınız olabilir. Bu süreçte konsantrasyon sorunları söz konusu olabilirler. Odaklanma sorunlarınızı çözmek için de odaklanma sorunlarınızla ilgili olarak bir takım bilgiler araştırıp öğrenmeniz gerekebilir. Yorgunluk ve unutkanlıklar da söz konusu olabilirler. Retro sürecini yönetebilmeniz adına günlük hayatınızda kolaylıkla uygulayabileceğiniz basit yöntemleri araştırıp bulabilirsiniz. Retro süreci yeni kararlar almak, başlangıçlar yapmak için uygun olmayabilir. Takıntılar, korkular, endişeler varsa bunlar nüksedebilirler. Geçmiş korkularınız, kaygılarınız, endişeleriniz tekrardan ortaya çıkabilirler. Bu süreçte böyle durumlar söz konusu olduğu zaman içinize atmamanız gerekiyor. Bu süreçte kronik sağlık sorunları olanlar varsa bu sorunlarınız tekrarlanabilirler. Temkinli ve dikkatli olmak, önleyici tedbir almak gerekebilir. Bu süreçte kiminizin bağırsak ile ilgili rahatsızlıklar yaşaması söz konusu olabilir. Kiminizin kollar, omuzlarla ilgili problemleri, ağrıları söz konusu olabilir. Yine bu süreçte akciğer solunum rahatsızlıklarına karşı dikkatli olmak gerekebilir. İlaç, gıda zehirlenmelerine, alerjik sorunlara karşı da temkinli olmak gerekebilir. Bu süreçte eğer estetik ameliyat yapmayı düşünüyorsanız ya da fiziksel bir değişiklik yapmayı düşünüyorsanız bu süreçte değişken ruh haliniz söz konusu olabileceği için daha sonradan pişmanlık duymamak adına ve sıkıntılar yaşamamak adına bu süreçte alacağınız kararlarda dikkatli, temkinli olmanız ve araştırmacı olmanız gerekebilir. Eğer acil bir durum yoksa da bu tarz uygulamalarınızı mümkünse retro bitimine sonrasına da erteleyebilirsiniz. Retro esnasında ticaretle uğraşanlar sorunlar yaşayabilirler. Alacak tahsili, borç ödemelerinde, kredi, teşvik, destek gibi konularda gecikmeler, sorunlar, ertelenmeler yaşayanlar olabilir.
İşte miras, nafaka, maaş konularında bir takım zorluklar, bir takım gecikmeler, bir takım ertelemeler söz konusu olabilirler. Buna da hazırlıklı olmakta fayda bulunmakta. Doğum anı haritasına göre Merkür Retrosu'nda doğan kişiler Merkür Retro süreçlerinde kendilerini ifade ederken temkinli davranabilirler. Hata yapmaktan çekinip sessiz kalmayı, içe dönmeyi seçebilirler. Bu süreçte bilgiyi teyit etmeden kullanmak, karar almak konularında zorluklar yaşayabilirler. Şüpheci olabilirler. Bu süreçte şüpheci olacakları için de karar almaları zaman alabilir. Retro esnasında zihinsel olarak verimli olabilirler. Ve bu süreçte örnek veriyorum, kimi belki bir yazı yazabilir ve yazısı sayesinde, yaratıcılığı sayesinde kazanç elde edebilir. Böyle bir durumda söz konusu olabilir. Yine retro esnasında normal harita sahiplerine göre retro zamanı doğanlar bir takım fırsatlar da karşılaşma durumları da söz konusu olabilir. Mesela örnek veriyorum, bu süreçte belki daha önce yapmış olduğunuz bir yatırımdan bir takım avantajlar elde edenleriniz de olabilir. Bu arada doğum anı haritasına göre retro zamanı doğanlar retro süreçlerinde iletişim konularında tutuk, çekingen olabilirler. Felsefe, din, inanç gibi konularda düşüncelerini çevresindeki insanlardan farklı bir şekilde ortaya koyabilirler. Bu retronun 12 burca göre etkilerini şimdi sizlerle paylaşıyor olacağım. Sevgili Koç burçları, retro esnasında zihinsel karışıklıklar yaşayabilirsiniz. Kararlarınızın doğruluğundan emin olmayabilirsiniz. İletişimsel sorunlar, sıkıntılar, yanlış anlaşılmalara karşı da bu süreçte ekstra dikkat etmeniz, düşünerek acele etmeden hareket etmeniz, konuşmanız gerekebilir. Bu süreçte ticarette uğraşanlarınız sorunlar yaşayabilirler. Bunlara da hazır olmak gerekebilir. Yine bu süreçte eğitim konularında sıkıntılar yaşayanınız olabilir. Bu süreçte özellikle yeni başlangıçlar yapmak, kararlar almak uygun olmayabilir. Kararlarınızı ya da başlangıçlarınızı retro sonrasına bitimine ertelemenize fayda olabilir. Retro esnasında kiminizin aracı, arabası ile ilgili bazı sıkıntılar, problemler, bozulma durumu söz konusu olabilir. Sevgili boğa burçları, retro sürecinde gelir gider dengesi sağlamakta zorlanabilirsiniz. Beklenmedik, unutulan ya da iki kez yapılan ödemeler söz konusu olabilirler. Bunlarla ilgili gündemler gelebilirler. Bu süreçte eski bir iş başvurunuzdan haber alanlarınız da olabilir. Daha önce kaybettiğiniz bir eşyanızı tekrardan bulabilirsiniz. Sevgili ikizler burçları, retro sizin burcunuza gerçekleşiyor. Retro esnasında başlangıç yapmanız, kararlar almanız uygun olmayabilir.
Bu süreçte doğru iletişim kurmaya çalışmalısınız. İlişkilerinizde de tartışmalı durumlardan kaçınmanıza fayda olabilir. Sevgili yengeç burçları, retro sürecinde geçmişte yaşadığınız problemler, sıkıntılar, korkular, kaygılar, endişeler, takıntılar tekrardan ortaya çıkabilirler. Bu süreçte psikolojik olarak yıpranmış, yorgun hissedenleriniz olabilir. Zihninizi rahatlatacak konuları araştırıp onlara yönelmenizde fayda olabilir. Bu süreçte yengeç burçları gizli düşmanlıklarıyla mücadele etmek durumunda kalanlar olabilir. Eskiden kalan bir kişiyle yüzleşenleriniz olabilir. Bu süreçte bazılarınızın canını dedikodular sıkabilir. Yengeç burçları retro sürecinde hastalanmamak, sağlık sorunları yaşamamak adına duygusal zekanızı yönetmeyi öğrenmeniz gerekebilir. Sevgili aslan burçları, retro esnasında sosyal çevre, arkadaşlık ilişkilerinizde veya iletişimlerinizde sorunlar yaşayanınız olabilir. Eskiden kalan çözülmemiş sorunlar tekrardan karşınıza çıkabilirler. Bu süreçte iş yaptığınız kişiler ile ilgili problemler yaşama olasılıklarınız söz konusu olabilir. Aslan burçları, retro esnasında özellikle istekleriniz, beklentileriniz, umutlarınız, hayalleriniz konusunda bir takım zorluklar, bir takım gecikmeler, yavaşlıklar, ertelenmeler söz konusu olabilirler. Böyle durumlar söz konusu olduğu zaman canınızı sıkmadan bu sürecin geçici olduğunun bilincinde bu süreci yönetmeye çalışmanız yerinde olacaktır. Sevgili Başak Burçları, retro esnasında ailenizle iletişimsel problemler yaşama olasılıklarınız söz konusu olabilir. Bu süreçte doğru ve sağlıklı iletişim kurmanız yerinde olacaktır. Retro süreci yenilik yapmak ya da yeni bir sözleşme yapmak konularında uygun bir dönem olmayabilir. Mutlaka bir yenilik yapmanız gerekirse ya da sözleşme imzalamanız gerekirse tüm maddeleri okumanız gerekebilir. Dikkatli, temkinli olmanız gerekebilir. Retro esasında kiminizin de iş arkadaşları, yöneticileri ya da patronlarıyla sorunları söz konusu olabilir. Bu süreçte işinizle ilgili memnuniyetsizlikleriniz söz konusuysa bunlar artabilir. Ya da bu süreçte ertelediğiniz işler, projeler varsa bunlar gündeme gelebilir. Sevgili terazi burçları, retro esnasında hayat görüşünüzü, bakış açınızı sorgulayanlarınız olabilir. Seyahatler veya eğitim konularında sorunlar yaşayanlarınız olabilir. Bu süreçte özellikle seyahatlerde ve seyahat planlarınızda kontrollü olmanız ve dikkatli olmanız gerekebilir. Terazi burçları, bu süreçte hukuksal süreçlerle alakalı bir konu varsa bunlarla alakalı sıkıntılar da ortaya çıkabilirler. Ertelenmeler, problemler ya da gecikmeler söz konusu olabilirler. Bunlara hazır olmanıza fayda olabilir. Esasında yurt dışı gündemlerle ilgili sorunlar yaşayanlarınız olabilir. Bu süreçte yeni bir eğitime başladığınızda sorunlar yaşama olasılığınız da olabilir.
Sevgili Akrep burçları, retro esnasında kronik sağlık sorunlarınız varsa bunlar tekrardan nüksedebilirler. O yüzden ekstra bu süreçte tedbirli olmanız, önleyici tedbirler almanız, dikkat etmeniz gerekebilir. Akrep burçları, retro esnasında maddi konularda gündemleriniz söz konusu olabilirler. Bu gündemler geldiği zaman beklenmedik borçlar ve ödemeler şeklinde gelebilirler. Buna hazır olmak gerekebilir. Yine bu süreçte aile ilgilendiren ortak harcamalarla ilgili olarak bütçe planlaması yapmakta zorluk yaşayanlarınız olabilir. Miras, nafaka gibi gelirlerle ilgili olarak teşvik, destek ödemeleri, kredilerle ilgili olarak da bir takım gecikmeler, problemler, sorunlar, ertelenmeler söz konusu olabilirler. Canınızı sıkabilirler. Buna da hazır olmak gerekebilir. Bu süreçte uzun zamandır beklediğiniz ya da alamadığınız bir para varsa retro esnasında bu para geri gelebilir. Sevgili yay burçları, retro esnasında ikili ilişkileriniz gündeme gelebilirler. Bu süreçte özellikle tartışmalı durumlardan uzak durmanız gerekebilir. Program ve ilişkileriniz bu süreçte bitebilirler. Bu aşamada vereceğiniz karardan sonradan pişmanlık duyabilirsiniz. Yani retro esnasında karar vermek yerine bunu retro sonrasında bitimine ertelemenize fayda olabilir. Sevgili Oğlak burçları, retro esnasında rutin işlerinizde aksaklıklar söz konusu olabilirler. Hizmet aldığınız kişilerle iletişim sorunları yaşayanlarınız olabilir. Ertelediğiniz işlerle, projenizle uğraşmak durumunda kalanlarınız olabilir. Bu süreçte kiminiz varsa evcil hayvanı ile ilgili sorunlarla uğraşabilir. Retro esnasında sözleşmeler, iş başvuruları ile ilgili sıkıntılar söz konusu olabilirler. Bu süreçte yazılı belgeleri dikkatli okumak gerekebilir. Oğlak burçları, retro esnasında sağlıkla ilgili önleyici tedbirler almanız gerekebilir. Retro esnasında varsa doktor kontrollerinizi aksatmamalısınız. Sevgili Kova burçları, retro esnasında geçmiş konular gündeme gelebilirler. Aşk ilişkilerinde problemler yaşayanınız olabilir. İlişkilerle ilgili önemli kararlar almaktan, yatırım yapmaktan bu dönemde kaçınmanız gerekebilir. İşte iletişimlerde ve ilişkilerde hata yapma, yanılma ve sorun yaşama olasılıkları söz konusu olabilirler. Kova burçları, retro esnasında çocuklarınız varsa onlarla ilgili konulara eğilmeniz söz konusu olabilir. Sevgili balık burçları, retro esnasında aile içerisinde, ilişkilerde ve iletişimlerde yanlış anlaşılmalar, eski halledilmemiş problemler nedeniyle tartışmalar söz konusu olabilirler. Bu süreçte balık burçları sakin kalıp uzlaşmacı olmanız ve tartışmayı büyütmemeniz gerekebilir. Bu süreçte aile içerisinde sağlık, hastalık gündemleriyle uğraşanlarınız da olabilir. Retro esnasında elektronik, teknolojik aletlerinizle ilgili problemler, sıkıntılar, bozulmalar, kırılmalar vesaire bunlar da söz konusu olabilirler.
Retro esnasında zihninizi toparlamak, konsantre olmak zor olabilir. O yüzden bu süreçte özellikle olumsuz negatif duygulardan, düşüncelerden uzak durmaya çabalamanız yerinde olabilir. Ben konuyu tamamlıyorum. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.